Sabah kahvesi.
Günaydın.
Evet.
Teşekkür ederim.
Hiçbir şey. Mutfakta pek bir şey yok.
Hı.
Bir tane ekmek buldum.
Hı.
Biraz peynir var. İdare eder.
Hı.
Esas bahçede domates fidesi buldum. Üzerinde iki tane domates. Onları kopardım. Bence harikalar.
Hı.
Dışarıda manzara muhteşem. Masamız dışarıda. Kahvaltı 2 dakikaya hazır. Hepimiz seni bekliyoruz.
Tamam. Tamam. Hocam 3 milyon tıkır tıkır getirdiler. 3 milyon. Bu kadar para var madem, yapsak biz de şu silah işlerine mi girsek? Patron seninkiler Özkan'a geldi. Yarım saattir içerideler.
Nihal hadi gel, seni bekliyorum.
Acelem vardı, biraz çıkmam lazım.
Ya gitme, beraber kahvaltı edelim, sonra birlikte gideriz.
Serhat abi bekliyor da. Bu arada sana mesaj geldi Cihan'dan. Cihan kim?
Cihan mı mesaj attı?
Hı hı.
Cihan benim eski bir arkadaşım. Yolda karşılaşmıştık. Sonra konuşuruz demiştik.
Anladım.
Nihal? Nihal bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Acelem var. Sen kimsin? Gerizekalı. Bile bile ladese giriyorsun. Sen kimsin ya bana güveniyorsun? Sen aptal mısın ya? Aptal mısın acaba?
Ben nasıl inandım ya? Ben nasıl güvendim ya? Ben nasıl kendimi kullandırdım? Ben geri zekalı mıyım acaba ben? Efendim?
Alo. Nihal. Ne yaptın gece? Bir haber var mı? Alo. Yine mi çekmiyor ya? Alo. Nihal.
Yok yok iyiyim. Bir şey olmadı yani. Bir şey olsa söylerdim zaten. Olmadı ama.
Maya. Neyse. Sen iyi misin? Sesin kötü geliyor.
İyiyim iyiyim de biraz sanki hasta olacak gibi hissediyorum Sedat abi. Ben bugün izin yapsam olur mu?
Tabii tabii yap yap. Dikkat et kendine ha. Tam grip mevsimi.
Aynen. Tam sağ ol.
Abla, mavi kazağımı alacaktın.
Allah.
Bir şey mi oldu?
Bir şey yok.
Bir şey olmuş. Gözüne toz kaçmadı ya. Anlatır mısın? Ne oldu? Babama mı bir şey oldu? Bir şey mi yapmış? Ne olmuş?
Baban iyi ya, baban. Hapiste. Babamın gözünün yaşına bakmadan hapse tıktım gittim İrfan'a inandım. Ben ne yaptım ben ya? Benim onu hapse sokmam lazım.
Abla ne diyorsun? Ne hapsi? İrfan ne yaptı?
İrfan ne yapacak İrfan? Yalancı. Ne yapacak? Beni kullandı, salak yerine koydu. Ben aslında Sedat abiye söyleyeceğim de söylemedim, söyleyemiyorum. Bir söylesem onu sokarım da hapse. İşte başı belaya girer de
Bir dakika anlamadım. Nasıl, ne olmuş şimdi?
bir şey yok ya. Sorma yani. Ben ne yapmam gerektiğini biliyorum da. Yapamıyorum. Yapamadım, sıkıştım biraz.
Abla tamam. Tamam üzülme.
Ablaların en güzeline simit aldım. Hiç üşenmedim ha.
Gel gel.
Ama ne olur toplan hadi. Üzülüyorum bak.
Yok toplayacağım toplayacağım da. Hani böyle uğraşıyorum ya her şey çok iyi olsun diye sonra iyice atıyorum. Ona sinir oluyorum. Kendime sinir oluyorum. Sen de asma suratını. Sonra bir de seni üzüyorum diye vicdan azabı çekeceğim.
Ya saçmalama. Ben senin gözyaşına kıyamam.
Aa.
Sen benim bebek ablamsın.
Bak sen.
Hem her şeyin doğrusunu yaparsın sen.
Yapamıyorum.
Kafayı yedin ha. Annem öldü gitti. Babamın hali belli. Sen olmasan benim halim ne olurdu? Sen benim sadece ablam değilsin. Annemsin, babamsın.
İyi ki varsın sen kız.
Kendin için yaşamadım bile. Ya bana örnek olacağım diye gittim polis oldun. Bir yere sıkışmadım bak hala buradasın. Benim güzel kalpli akıllı ablamsın.
Bir yolunu bulup şu işi halledeceğim. Konuşmamız lazım.
Ne oluyor ya? Konuş.
Hata yaptım, İrfan'a yardım ettim. Hapisten benim yüzümden çıktı. Sana söylemeden bilgi sızdırdım. Masum olduğunu düşünüyordum çünkü. Şu an masum mu bilmiyorum ama işler çığırından çıktı.
Ne diyorsun kızım sen?
Hata yaptım diyorum amirim. İstifamı vereyim. Tutuklanacaksam da sen tutukla.
Bir dur. Sakin ol. Şimdi her şeyi baştan anlat tek tek. Bir de unutma. Tutuklanacak biri varsa o sen değilsin. Anlat şimdi. Mesele bir tek senin meselen değil. Polise yalan söylediyse ilk önce İrfan'ın canı yanar. Tutuklama emri çıkartmak yarım saatlik iş ama önce bir bakalım. İrfan Efendi ne anlatacak? Al bak kim arıyor. İti ançoma hazırla mı diyelim yoksa iyi insan lafın üstüne arar mı diyelim? Niye arıyor bu şimdi? Benimle buluşacağından haberi var mıydı? Bir şey biliyor mu?
Ben bir şey söylemedim, bilmiyorum.
Öğrenelim bakalım niye arıyor. Alo.
Amirim iyi günler. Sizinle acil görüşmem lazım. Müsait misiniz?
Müsaitim. Tamam geliyorum.
Sağ olun amirim. Hemen geldiniz.
Neredesin sen? Ne işler çeviriyorsun?
Bir iş çevirmiyorum. Eğer bir aksilik olmazsa artık finale geldik.
Ne diyorsun sen ya? Ne finali?
İşler istediğim gibi giderse yarın akşam Özkan'ı, Süleyman'ı ve Egemen'i alacaksınız. Son bir oyunum var.
Bunu açmam lazım. Bekle, anlatma. Alo.
Cihan kim? Ne parasından bahsediyor?
Sen benim mesajlarımı okudun.
Sen benim arkamdan iş mi çevirdin?
Hayır Nihal, çevirmedim. Sen bir polis memurusun. Benim yüzümden zor durumda kal istemiyorum o yüzden.
Evet. Neymiş oyun?
Evvela siz söyleyin komiserim. Emniyetin kasasından 4 milyon çıkardım.